Sevgili çocuklar, ekranda iki tane harf görüyorsunuz. Bunların ikisinin de adı D harfi. Soldaki büyük D harfi. Sağdaki ise küçük D harfi. Söyleyin bakalım. Soldaki mi? Sağdaki mi büyük D harfi? Evet, soldaki büyük D harfi. Peki hangisi küçük D harfi? Evet, sağdaki küçük D harfi. Tekrar söyleyin. Hangisi büyük D harfi? Evet, soldaki büyük D harfi. Peki hangisi küçük D harfi? Evet, sağdaki küçük D harfi. Şimdi büyük D harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Tam buradan başlayarak şöyle düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin üst kısmından başlayarak sağ tarafa doğru şöyle bir yarım daire çiziyoruz. Ve tam burada diğer çizgiyle birleştiriyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak şöyle düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin üst kısmından başlayarak sağ tarafa doğru şöyle bir yarım daire çiziyoruz. Ve tam burada diğer çizgiyle birleştiriyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak şöyle düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin üst kısmından başlayarak sağ tarafa doğru şöyle bir yarım daire çiziyoruz. Ve tam burada diğer çizgiyle birleştiriyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Şimdi ise küçük D harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Tam buradan başlayarak aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra kalemi kaldırmadan bu çizgiye yapışık olarak sol tarafına küçük bir daire çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra kalemi kaldırmadan bu çizgiye yapışık olarak sol tarafına küçük bir daire çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım.
Tam buradan başlayarak aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra kalemi kaldırmadan bu çizgiye yapışık olarak sol tarafına küçük bir daire çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? D, Da, D. Tekrar okuyalım. D, Da, D. Tekrar okuyalım. D, Da, D. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Di, do, dö. Tekrar okuyalım. Di, do, dö. Tekrar okuyalım. Di, do, dö. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Du, dü, ad. Tekrar okuyalım. Du, dü, ad. Tekrar okuyalım. Du, dü, ad. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ed, id, od. Tekrar okuyalım. Ed, id, od. Tekrar okuyalım. Ed, id, od. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Öd, ud, e, da. Tekrar okuyalım. Öd, ud, e, da. Tekrar okuyalım. Öd, ud, e, da. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ada, dar, dal. Tekrar okuyalım. Ada, dar, dal. Tekrar okuyalım. Ada, dar, dal. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Del, dil, dik. Tekrar okuyalım. Del, dil, dik. Tekrar okuyalım. Del, dil, dik. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Dur, dün, dut. Tekrar okuyalım. Dur, dün, dut. Tekrar okuyalım. Dur, dün, dut. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.